Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Çok mutluyum ya, çok. Baktım ben güncellemeye hemen. Yeni yenme, yenilme ve karakterlere bazı değişiklik. İki tane karaktere gelmiş. Bakın Surge'ın üstüne. Sprout'a çok güzel gelmiş bence. Bakın. Ve denim yer, yerlerine bakın. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Bu bakın. Bakın baksanıza ya. Star Park. Aslında burada beni yenebileceğini mi sanıyor? Evet, yenebileceğini sanıyor. Ve doğru.
El Primo!
Bakın. Şimdi bir bak. Bir de maçta bir sürü efektler gelmiş. Bu video üç dakika falan sürecek arkadaşlar.
Off I go.
Bakın. Ben şu kutuları da deneyeyim. Bakın.
Oh, that's smart.
Aa, bak bir de bunlara yeni şey gelmiş. Artık. Yeni bir animasyon bakalım.
I'm just gonna rest.
Bakın. Sanki bir sahte Brawl Stars oynuyorum gibi.
No rest for the wicked.
Şimdi bakın. Bir de şuna bak. Yenme animasyonu bakın. Elmas kapmacayı da gösteremem.
I'm a coming, I'm a coming.
Hızlı yapmam gerekiyor. Yeni mi geldi bakın.
Well,
Ya sildim ya. Neyse arkadaşlar sadece bir... Aa. Ya birazcık kötü olmuş ya. Sanki sahte Brawl Stars oynuyorum.
No rest for the wicked. <laughs> Let's do this.
Başka bir özellik gelmedi yani. Arkadaşlar K G ailesine katılabilirsiniz. Arkadaşlar video ben de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.